Evet arkadaşlar, yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Futbol Eğlence serisi. Futbol Eğlence serisini ister yapmayız, ister yaparız. O bize kalmış bir şey. Futbol Eğlencesine abonelik, yorumları siz bilirsiniz. Zil butonu siz bilirsiniz. Arkadaşlar bak şunu bekliyorum ya. Abubakar'dan eski, eski Abubakar'dan kim kaldı? Şunu söyleyeyim mi Allah aşkına. Ee, onun dışında yani genellikle futbol eğlence videoları gelecek. Nasıl yapacağız? Dışarıdan. Futbol eğlence dışarıdan. Burada genellikle yapmayacağız ama şu alanda, şu düzlükte futbol eğlenceyi arkadaşlar orada yapmayacağız da şey de yapacağız. Dışarıda yapacağız. Bu duyuruyu da sizlere söylemek isterim açıkçası. Şey olursa. Çünkü yani bu bölümde yapmak lazım. Bu bir duyuruydu. Çünkü burada küçük bir alan. Neyse duyurumuzu da kapatalım artık.